Soğan doğrarken dilinizi dışarı çıkartın diyor. Yani baya böyle. <laughs> Ve öyle kesin diyor. O zaman gözlerinizin yanmadığını fark edeceksiniz diyor. İnanır mısınız, yanmıyor. Hayır ya, ben denedim. Defaatle denedim yani. Yoksa niye böyle bir şey anladım? Gerçekten yanmıyor ya. Bak bir dahaki sefere dene.
Dikkat et eline, çok kötü tutuyorsun yalnız bıçağı. Diline çok güzel çıkardın.
Nasıl çıkaracağım Gülşen? Biz de Safiye ile Faik gibi olduk ha.
Gayet güzel çıkardın. Klimalardan mı acaba? Benim de yanmadı. Ben normalde bir şey çalışıyor şu anda, buradan geliyor.
Yok, klima yok ki. Hmm.
Nasıl?
Mm-mm.
<laughs> Yanmıyor. Bayağı elin yalnız var ya, yatkınmış. Ben onu illa bir tahtanın üstüne koyacağım.
Hmm.
Öyle doğrayabiliyorum.
Yok, annem usulü doğruyorum.
Sen becerdin.
Bak vallahi yanmıyor.
Sen, aferin sana.
Daha doğrayayım mı? Buradan yemek yapar mıyız?
Sıla'cığım haklıymışsın. Çok teşekkür ediyoruz bu güzel bilgi için.